Belediye Başkanı, çok kıymetli milletvekili adaylarımız, Merkez İlçe Başkanı, Yeşil Kolları Başkanı, çok saygıdeğer Özden Hanım, Kadı Başkanımız, değerli basın mensupları, il ilçe yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız, ilçelerimizden gelen varsa onları da sayamadıkları kusura bakmasınlar. Ana dönderler arkadaşlarımız. Arkadaşlar, bugün sona gelindi. Allah nasip etti. Aday listemiz belli oldu. Birinci sırada il başkanımız Mustafa Kaplan. sanatçılar teşkilatlarımıza verilen önemi bizim emeklerimizi karşılığında aldığımız için gayet memnunuz. İkinci sırada çok kıymetli, değerli siyasetçi, iş adamı Ergün Tekin Bey efendi. Bravo. Üçüncü sırada bir kardeşimiz de Mehmet Emin Avundukluoğlu. <laughs> dava arkadaşlar. Bugün Bismillah dedik inşallah yola başladık. Bu zamanki çalışmalar sahip. onlar bitti orada kaldı. Bundan sonra Allah nasip ederse seçim çalışmalarımıza hızla devam edeceğiz. Biz seçimden önce de bütün kanaat önderleri toplantımızda, il yönetim, ilçe yönetimi toplantılarımızda şunu söylüyor. Arkadaşlar, kim aday olursa, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan kimi tensip buyururlarsa biz hiç alnımızı kırıştırmadan o adayın yanında olacağız diye söz verdik burada. Bu sözümüz aynı devam ediyor muyuz? Evet. Evet. Allah nasip ederse bizim hedefimiz burada Kırıkkale'de üç milletvekilinin üçünü de almak. Bunu almamak için hiçbir sebep yok. Bak inanın hiçbir sebep yok. Ben kendimden de biraz bahsedeyim, tanıyorsunuz ama yakla niye bahsedeyim? 30 yıldır siyasetin içindeyim. Şu anda öyle bir ortam oluştu, öyle bir şey var, teveccüh var. Aday adayları da belli olduktan sonra gerçekten üçe almamak için hiçbir neden yok. Evet aday biri de geldi, hoş geldin. Bu duygu ve düşüncelerle ben tümünüze saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Şimdi sırasıyla konuşmaları yapmak üzere aday arkadaşlarımıza vereceğiz. Sesini herkes duyar, bu salon alışkın. <laughs> il başkan vekilim merkez ilçe başkanımız kadın kolları başkanımız genç kolları başkanımız ve ben milletvekili adayları demiyorum değerli milletvekillerim yıllardan beri bu partiye bu davaya gönül vermiş değerli dava arkadaşlarım Hepiniz hoş geldiniz. Bugün hepimiz için çok çok önemli bir gün. Bugün bizim Arife günümüz, bayramdan önceki Arife günümüz. İnşallah 14 Mayıs akşamı da bayramımızı yaşayacağız. Evet, biraz önce başkan vekilimiz, il başkan vekilimiz konuşmasında bahsetti. Bizler için, bu davaya inanan, gönül verenler için liderimizin almış olduğu karar başımızın üstünde yeri vardır demiş. Şükürler olsun ki liderimiz de bizim başımızın üzerine koyacağımız adaylara gösterdi. İnşallah bütün amacımız, bütün gayemiz Rabbim nasip ederse üç vekilinin üçünü de kazanır. Bunun için bütün şartlar, bütün zeminler hazır. Bizler dava insanlarıyız. Gönülden davamız için gece gündüz hepimiz çalışacağız. Burada sen ben meselesi yoktur. Esas olan bizim davamızdır. Ve özellikle de bu seçim her seçimden o kadar farklı ki. Her seçim önemli denilir, değil mi arkadaşlar? Ama bu seçim hepsinden önemli. Neden hepsinden önemli? Bu seçim bizim bekamesiz. Bu seçim Abdullah Öcalan'ın hapisten çıkartıp çıkartılmayacak bir <laughs> göre en fazla şehit vermiş olan. Kırık kale buna müsaade etmiyor. Kusura bakmasınlar. Bizden 260 tane şehidi bağrımıza batmış kırık kaleliler. Hiç kimse kusura bakmasın. O şehitlerin kanları yerde kalmadığı gibi kemiklerini de sızlattırmayız. Buna biz müsaade etmeyiz. Rabbim inşallah onlara da bu fırsatı vermeyelim. Çok kısa bir zamanımız var. Bir ay hanım ablalara özellikle çok çok bu kadar yapmış oldukları her türlü <laughs> emek için teşekkür ederim. Ama sizden şu son bir ay çok daha pahalı geçirmelisiniz. Gece gündüz ne gerekiyorsa yapacağız, kapı kapı gezeceğiz. İnşallah buradaki... Vekillerimiz, bir de üçüncüsü var Ankara'daydı yetişemedi. İnşallah onları buradan Kırıkkale'nin temsilciler olarak Ankara'ya meclise götüreceğiz. Evet, ben şimdi sizden hep beraber bir söz istiyorum. 14 Temmuz'da Mayıs'ta Pardon, Mayıs'ta nereden gittik? <laughs> 14 Mayıs'ta akşamleyin hep beraber üç vekilimizi meclise gönderene kadar gece gündüz çalışacağımıza söz veriyor muyuz arkadaşlar? Söylenir. Söz zayıf gelmiş. Bir defa daha soracağım. Söz veriyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Allah sizden razı olsun. İşin başında sandığı sizlere sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Hepinizi saygıyla muhabbetle selamlıyorum. Değerli hanımefendiler, ben de sesimi yetti ya da ses dalmadı Sıra bakmayın ama. Başka Beyefendiler hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi... Başkanımızın da dediği gibi yüzyılımızın seçimi hakikaten büyük bir beka sorunu var. Kırıkkalemizin sorunları zaten bir yerde ama bunun öncesinde bu beka sorunu için hepimizin elini taşın altına koymamız gerekiyor. Sayın Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın takdirleriyle bir liste oluştu. Güzel de bir liste oluştu. Aday aday arkadaşlarımızın hepsine çok teşekkür ediyoruz. Allah yolumuzu açık etsin diyoruz. Hepinizin dualarına ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. Hep beraber 14 Mayıs'a el birliğiyle gideceğimize inanıyorum. Çok teşekkür ederim. E, Pardon, şu abla abla yapmıyor, şu abla. Abla. Neyse biraz ben de bağlayayım. Aynen. Bağ. De. Değerli davalar arkadaşlar. <laughs> bağ, bağ. Tabii böyle bir şeyimiz yoktu. Son dakika böyle bir şey gerçekleşti. Ama bu Mustafa Kaplan'ın vekilliği veya Ergün Tekin'in, Muhammed Emin Alındıklı olduğun vekilliği de bu hepimizin davası. Bizim buradaki derdimiz vekillikten ziyade devletin bekası için bu tablo çok güzel bir tablo. Her zaman söylüyorum. Allah razı olsun sizlerle birlikte iki buçuk güzel çalışmalarımız oldu, emeklerimiz oldu. Bunun neticesinde de sizlerin temsilcisi olarak beni uygun gördü Cumhurbaşkanımız. Helal olsun size başkanım. Ee, başta dolayı milletvekilimiz Ramazan Can'ın emekleri oldu. Ee, şimdiye kadar e, görevde bulunduğu sürece yaptığı hizmetlerden dolayı vekilimize de teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. <laughs> Çıktığımız yolda inşallah Ergün Tekin e, ve Muhammed Emin Avuncuklaoğlu büyüklerimizle inşallah 14 Mayıs'ta 3'te 3 yaparak bizim baştaki zaten hedefimiz oydu. 3'te 3 sözünü vermiştik. Bu teşkilatla, bu kadroyla 3'te 3'e inanıyoruz. Sizlerin desteğini her zaman aldığım gibi bundan sonra da alacağıma inanıyorum. Allah Allah! Tamam, evet.